Ülkemizin ve Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise sayılı çift tüp karayolu tünellerinden biri olan Zigana Tüneli'ni hizmete açıyoruz. Trabzon'umuz ve bölgemiz ile muhteşem bir hizmeti daha buluşturuyoruz. Ülkemiz adına mühendislik harikası önemli bir projeyi daha hayalden gerçeğe dönüştürüyoruz. Gün geçmiyor ki tüm ülkemizde ve güzel Trabzon'umuzda yeni bir açılış olmasın, dev bir eser hizmete girmesin. Hem hükümetimizin yatırımları hem de AK Partili yerel yönetimlerimizin çalışmaları sayesinde ülkemizi ve Trabzon'u dört dev projelerle dört baştan bir başa ihya etmeye devam ediyoruz. Değerli hemşerilerim, üç kıtanın kesiştiği noktada bulunan ülkemiz coğrafi açıdan çok önemli bir konuma sahip. Bu nedenle ulaştırma ve haberleşme stratejisini bölgesel ve küresel boyutlarıyla planlamak ayrı bir önem taşımaktadır. Bu gerçekten hareketle özellikle ulaşım alanında uluslararası entegrasyonu ekonomik kalkınmanın en önemli dinamolarından biri olarak gördük. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geçen son bir yirmi bir yıl boyunca tüm ulaşım stratejilerimizi küresel eğilimleri dikkate alarak yaptık. Bakanlık olarak yaklaşık yüz doksan üç milyar dolar yatırımla ulaştırma altyapılarımızı iyileştirmek, bu ağları genişletmek ve uluslararası taşımacılık güzergahlarındaki eksik bağlantıları tamamlamak önceliklerimiz arasında yer aldı. İşte bu noktada Doğu Karadeniz'in en önemli ticaret merkezi konumundaki Trabzon'u Gümüşhane üzerinden Bayburt, Aşkale ve Erzurum'a bağlayan güzergahta inşa ettiğimiz Zigana Tüneli'ne de bu açıdan bakmamız gerekmekte. Zigana Tüneli'ni sadece Trabzon, Gümüşhane ve Erzurum'u ilgilendiren bir proje olarak göremeyiz. Başta İran, Irak olmak üzere tüm Orta Doğu ülkelerinin Karadeniz'e ulaşması açısından hayati önem taşımaktadır. Bu proje dünyayı Türkiye'ye bağlayan vizyonumuzun ve çalışmalarımızın en önemli aşamalarından biridir. Bu noktada yeni İpek Yolu olarak tanımlanan Basra Körfezi'nden Türkiye sınırına uzanan kara ve demiryolu ulaştırma koridoru inşasına yönelik Kalkınma Yolu projemizi de hatırlatmak istiyorum. Kalkınma Yolu hem Türkiye hem Irak hem de tüm bölge için stratejik bir öneme sahip bir projedir. bin iki yüz kilometrelik demiryolu ve otoyolu kapsayan Kalkınma Yolu projesi Türkiye'yi Basra Körfezi'ndeki Fav Limanı'na bağlayacak. Orta koridora yeni bir soluk getirecek Kalkınma Yolu Avrupa'dan Körfez ülkelerine kadar geniş bir bölgeyi etkileyecek ve ortak fayda üretecektir.
Trabzon'dan başlayıp Habur'a uzanan Kuzey-Güney ulaşım koridorumuz Habur'da devam ederek kalkınma yolu ile Basra Körfezi'ne ulaşacak ve yeni bir ticaret koridoru doğacaktır. Kıymetli arkadaşlarım, bilindiği üzere Karadeniz sahil yolu sahil kesimindeki yerleşim yerlerini yüksek standartlı bir ulaşım ağı ile birbirine bağlıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti hükümetleri döneminde iki bin yedi yılında bitirilen bu yol sayesinde Samsun'dan Batum'a Doğu-Batı koridorunda tüm bölgeye hareket geldi, bereket geldi. Ancak sahil kesimindeki iç bölgelere ulaşım yakın zamana kadar Karadeniz coğrafyasının izin verdiği şartlarda sağlanmaktaydı. Bu nedenle başlattığımız kuzey-güney akslarını iyileştirme çalışmaları kapsamında bölgede pek çok yol ve tünel yapımını projelendirdik. Geçtiğimiz dönemlerde Ovit Tüneli, Cankurtaran Tüneli, Salmankaş Tüneli, Salahra Tüneli, İkizdere Hurmalık bir ve Hurmalık iki tünelleri, Eğribel Tüneli gibi nicesini tamamlayarak milletimizin hizmetine sunduk. Bizleri bir araya getiren yeni Zigana Tüneli de kuzey-güney aksları kapsamında hayata geçen projelerin en önemlilerinden biridir. Sert kış şartları altında yol boyunca yılın tamamında kesintisiz trafik akışı sağlamak için yoğun bakım çalışmalarının yanında yolun standardını artıran yatırımlar da projelendirildi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk Zigana Tüneli trafiğe açıldı. Ancak çeşitli tünel projelerinin hayata geçirildiği güzergahın ulaşım standardı özellikle iki bin iki yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti hükümetlerinin karayolu politikası olarak başlatılan bölünmüş yol çalışmaları kapsamında hızla yükseldi. Bugün Trabzon'dan başlayıp Gümüşhane, Bayburt, Erzurum üzerinden Ağrı'ya ve İran sınırına uzanan toplam altı yüz on beş kilometre uzunluğundaki yolun beş yüz seksen altı kilometrelik kesimi bölünmüş yol olarak hizmet vermektedir. Bu güzergahta yarın açılışını gerçekleştireceğimiz yeni Zigana Tüneli ile birlikte toplam kırk iki kilometre uzunluğunda otuz üç adet tünel tamamlandı ve mevsim şartlarının ulaşıma etkisi en aza indirildi. Toplam on dört kilometrelik çift tüplü tünelde de yapım çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Az önce de belirttiğim gibi on dört buçuk kilometre uzunluğu ile ülkemizin ve Avrupa'nın en uzun çift tüplü karayolu tünellerinden olan yeni Zigana Tüneli iki asra yakın süredir yapım, iyileştirme gibi pek çok çalışmanın yürütüldüğü güzergaha vurulan bir mühür olmuştur. Kıymetli arkadaşlarım, Açılışını gerçekleştireceğimiz tünel ve yol projemizin teknik özelliklerinden de bahsedecek olursak, Yeni Zigana Tüneli'ni Trabzon'u Gümüşhane üzerinden Bayburt, Aşkale ve Erzurum'a bağlayan, yüksek yoğunlukta trafik yükü taşıyan güzergahta on dört buçuk kilometre uzunluğunda çift tüplü olarak inşa ettik. Tünel projesi Trabzon-Aşkale yolunun kırk dördüncü kilometresindeki Maçka Başarköy mevkiinde bin on beş metre kotunda başlayıp bin iki yüz altmış dört metre kotuna yüzde üç nokta üç eğimle tırmanmakta. Buradan da altmış yedinci kilometrede yer alan Köstere Gümüşhane yoluna bin iki yüz on iki metre kotunda köprülü kavşakla bağlanmaktadır. Proje kapsamında ayrıca altı yüz metrelik bağlantı yolu da yer almaktadır. Zigana Tüneli havalandırma sistemleri karayolları tünellerinde Türkiye'de ilk defa yapılan dikey şaft yapılarıyla teşkil edilmiştir. Proje kapsamında her bir istasyonda bir temiz, bir kirli hava olmak üzere iki istasyonda toplam dört havalandırma şaftı yapısı vardır. Ayrıca Maçka'dan başlayıp Zigana Tüneli girişine kadar uzanan ve tek yol olarak hizmet veren on yedi kilometre uzunluğundaki Maçka Karahava yolunu da bölünmüş yol standardına yükselttik. Bu kesimde de üç bin dokuz yüz yirmi metre uzunluğunda beş tek tüp, iki bin yedi yüz kırk beş metre uzunluğunda iki çift tüp olmak üzere toplam altı bin altı yüz altmış beş metrelik yedi tünel, iki bin beş yüz altmış bir metre uzunluğunda otuz üç köprü yer almaktadır. Böylece projemiz kapsamında yeni Zigana Tüneli ile birlikte yirmi bir kilometrelik bölümü tünellerden oluşan toplam otuz iki kilometrelik kesimi bölünmüş yol haline getirerek hizmete sunuyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Zigana Tüneli'nin inşasıyla on iki metre genişliğindeki devlet yolu iki çarpı iki şeritli bölünmüş yol haline gelmiştir. Zigana'nın zirvesinde iki bin on metre olan ve birinci tünelde bin sekiz yüz yirmi beş metre indirilen kot, yeni Zigana Tüneli ile sekiz yüz on metre daha aşağıya çekilerek bin on beş metreye indirilmiştir. Proje sayesinde mevcut güzergah üzerinde bulunan doksan adet viraj ortadan kalkmıştır. Eğim yüzde yedi nokta yediden yüzde üç nokta üçe düşerek yolun geometrisi iyileştirilmiştir. Güzergah sekiz kilometre kısalarak seyahat süreleri normal şartlarda otomobil için otuz dakika, ağır tonajlı araçlar için tam altmış dakika düşürülmüştür. Kış şartlarında kesintiye uğrayan trafiğin kesintisiz ve konforlu akışı tesis edilmiştir.
Trafiğin Karadeniz sahil kesimindeki yerleşkelere, limana, turizm ve sanayi merkezlerine sorunsuz akışını sağladık. Yurt içi karayolu ulaşımıyla uluslararası ticaretin daha hızlı yapılmasına katkıda bulunduk. Mevcut Trabzon-Gümüşhane hattında bulunan dik yamaçlardan taş düşmesi gibi problemleri ortadan kaldırdık. Maçka Karaova kesiminin de bölünmüş yola dönüştürülmesiyle Trabzon'dan Erzurum, Ağrı ve İran sınırına uzanan yol standardını yükselttik, hızlı ve güvenli ulaşımı tesis ettik. Zigana Tüneli ile zamandan doksan iki milyon lira, akaryakıttan yüz seksen milyon lira olmak üzere yıllık iki yüz yetmiş iki milyon lira tasarruf sağlayacağız. Yani her yıl iki yüz yetmiş iki milyon lira milletimizin cebine, hazinemizde kazandıracağız. Ayrıca karbon emisyon salınımını da yıllık tam yirmi bir bin ton azaltarak yöremizin eşsiz doğasını koruyacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli arkadaşlarım, Zigana Tüneli Türk mühendisliğinin gurur ve yüz akı eserlerinden biridir. Zigana Tüneli ve bağlantı yollarının yapımı, tasarımı ve kontrolünde yüzde yüz yerli ve milli kaynak kullanıldı. Ve projemiz Türk mühendisleri ve işçileri tarafından inşa edildi. Bu gurur Türk mühendisliğinin gururudur. Bu gurur hepimizindir. Zigana Tüneli hem Trabzon'un hem de Gümüşhane'nin geleceğine atılan bir imza misali, bölgenin gelişimi ve kalkınmasında çok önemli bir ivme oluşturacaktır. Zaten eğer gönlünüzde milletinize karşı duyduğunuz aşk varsa, hizmet üretme isteği varsa, geçilmez denen yollar geçit verir, aşılmaz denen dağlar kolaylıkla aşılır. Bu ülkenin dününü beraber inşa etmiştik. Yarını da birlikte inşa edeceğiz. Ülkemizin geleceğini aydınlatmayı da en hızlı ve en doğru biçimde sürdüreceğiz. Tabii ki bizim için durmak yok. Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla yola devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, bakın Trabzon'da sadece karayolları yatırımlarının son yirmi yıldaki bedeli tam yetmiş beş milyar liradır. Güzel şehrimize sunduğumuz yatırımların dışında yirmi dört projede yirmi sekiz milyar liralık yatırımımız da hızla devam etmektedir. Geçtiğimiz günlerde Trabzon'un dört bir yanında hizmet ve projelerle dolu yoğun bir mesai harcadık, harcamaya da devam ediyoruz. yirmi dört Nisan'da Kanuni Bulvarı, Çata Kavşağı, Yeni Cuma Kavşağı arasını hizmete açtık. Araklı Bayburt yolunun yapım çalışmalarını başlattık. Dün yine dev bir projemiz olan Trabzon Güney Çevre Yolu yapım çalışmalarını başlattık.
Doğu Karadeniz'in en büyük kenti konumundaki Trabzon'umuzun şehir içi ve transit trafiğini düzenlemek için projelendirdiğimiz Güney Çevre Yolu toplam kırk dört kilometre uzunluğunda. otuz bir metre genişliğinde iki çarpı üç şeritli bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standardında inşa ediyoruz. Milletimizin teveccühü ve takdiriyle başarıdan başarıya, hizmetten hizmete koşturan Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve liderliğiyle aynı azim ve şuurla çalışmaya devam edeceğiz. Bölgemiz aydınlık bir geleceğe doğru emin adımlarla ilerleyecektir. Bölgemiz Türkiye'nin parlayan yıldızı olmaya devam edecektir. Bu akşam Trabzon için önemli bir proje olan Ganita'yı da belediye başkanımızla birlikte hizmete açacağız. Yarın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Zigana Tüneli'ni halkımızın, Türkiye'nin hizmetine sunacağız. Milletimizin bu heyecanı, coşkusu, desteği oldukça bizim enerjimiz de asla bitmeyecek. Değerli arkadaşlarım, bir eser, bizler eser ve hizmet siyaseti yaparken maalesef birileri de yalan ve iftira siyasetlerine devam ediyor. Ülkemizin, milletimizin çıkarlarını bir kenara bırakmış, bu yolda ürettiğimiz proje ve hizmetleri maalesef yalan, iftira ve karalamayla itibarsızlaşmaya soymuş durumdalar. Bizler milletimiz bunları İstanbul'da göreve geldikten sonra durdurdukları metro yatırımları, yarım bıraktıkları Dolmabahçe Levazım Tüneli'nden, üzerine harfiyat döktükleri Yeni Doğan metrosundan, yapmadıkları hastane yollarından, bedava yapacakları toplu taşımaya yaptıkları yüzde üç yüz zamdan çok iyi tanıyoruz. Adana'da göreve gelir gelmez yapımını durdurdukları on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden iyi tanıyoruz. Aydın'da yapmadıkları şehir hastanesi yolundan iyi tanıyoruz. Ama AK Parti hükümetleri milletimizi C H P'li belediyelerin insafına bırakmadı. Maalesef vatanımızın ve milletimizin menfaatine olan bütün işleri görmeye bile tahammül edemeyen bir C H P zihniyetiyle karşı karşıyayız. Ama unuttukları bir şey var ki yirmi bir yıldır milletiyle güç birliği yapan AK Parti'mizin icraatları bu yalanlara en güzel cevaptır. Milletimiz suyu getiren de testiyi kıranı gayet iyi bilmektedir. AK Parti'nin icraatlarına da milletine hizmetleri de bitmez. Milletimizin de bize güveni bitmez. Bu düşüncelerle yeni Zigana tünelimizin bu aşamaya gelmesinde emeği geçen işçisinden teknik personeline, uzmanından tüm yüklenici firma ve karayolları personeline teşekkür ediyorum.
Bizden destek ve dualarını esirgemeyen tüm milletimize de şükranlarımı sunuyorum. Halkımızdan aldığımız destek ve iradeyle Türkiye'yi geleceğe taşıyacak projelere imza atmaya devam edeceğiz. Yarın Trabzon Meydan'da saat on yedide Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Trabzonların karşısına çıkacağız. Ve burada Zigana Tünelimizde Türkiye'nin, dünyanın hizmetine sunacağız. Yarın Trabzon Meydan'da buluşmak üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.